Evet dostlar, günaydın. on beş Şubat sabahında cumartesi ve pazar günü kardeşlerimle yapmış olduğumuz çalışma sonucunda kümesimizin çatısını kapattık. Ee, bu şekilde kiremitlerini döşedik. Diğer cepheden ve kümesin içerisinden size e, görüntüleri göstermek istiyorum. Evet, burası kümesimizin diğer cephesi, yani ön cephesi. Bu şekilde iki tane penceremiz vardı burada. O ikisi takıldı. İki kapıdan biri takıldı. Tabi takıldı ama etrafları daha dolacak. E, montaj sadece yerine tutturuldu. Ara boşlukları doldurulacak. Çatının böyle gördüğünüz gibi üst taraftaki boşluk kısımları açık kaldı. Onları kapatamadık. Onları kapatacağız inşallah. Ee, bir de içerisinden bakalım. Evet, kümesimizin içerisi. Bir penceremiz bu şekilde e, yukarı doğru açılacak şekilde yaptık. Monte edilecek kapımız, diğer penceremiz, kümes tavanımız da bu şekilde. Ee, bu alttan ileride izolasyon da yapmayı düşünüyorum inşallah. Ee, alet edevatlarımız da yerlerde. Akşam saat ona kadar çalıştık. Şimdi de çok soğuk bir hava var. Ben bu videoyu çekerken bile ellerim dondu. Ee, kümesimizin diğer bölmesi bu şekilde. Pencere ve kapımız işte gördüğünüz gibi ara boşlukları köpükle, sıvayla dolacak. Evet. Yaptıkça paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Diğer videolarda görüşmek üzere.